Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hadi oyuna başlayalım. Tamam dur. Bakalım. Şimdi arkadaşlar Minecraft videosu da gelecek, sizlerle oynayacağız. Evet. Ama ben ev yaptım. İki tane de yatak yapmıştım. Arkadaşlar siz sıkıntı etmeyin. Madene falan demiştim. Ama video gelirse onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Videoyu burada kesiyorum. İşte açıldığı zaman bir dakika. Ee, işte nasıl? Arkadaşlar durun, kamerayı açayım. Mecnun benim kimi yaralar korkak duruyor. Adımı sorsan, adımı da sorsan neden? Mecnun beni, beni yaralar korkak durmayanlar. Arkadaşlar şöyle büyütüp açabilir miyim ya? Arkadaşlar bakın Poseidon şeyi var. Bir adam geldi işte bana böyle yap şeyler yap, büyü mü yaptı? Bir şeyler deyin. Adımı sorsan ne dersin? Hepinize merhabalar, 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 merhaba, merhabalar. Tam bakın buraya şu an kameraya basıyorum, yani buraya basmıyorum. Buraya basıyorum. Size neyse. Mislen atlıyoruz. Kamerayı kapatayım mı? Adımı sorsan. Merhaba gel kardeşim, helikopter pat pat. Uçma pat pat. Helikopter dedi amca pat pat. Arkadaşlar aşağıda iki tane adam var. Ee, o yüzden oyunun olmasını bekleyeceğim. İnşallah beni gelip vurmaz. Abi hadi hadi öleceğiz hadi. Nasıl can gidiyor? Hadi. Oha kolsuz.
Cam basmam lazım. Arkadaşlar mal gördünüz mü? <laughs> Abi Efso. Öleceğim zannettim abi yani. Şu an, şu an teleniyordur o. Evi yıkıyordur hemen. Bu M P'ye haksızlık ettim ama bunu yapmak zorundayım. Hakkını verdi. Bu M P hakkını verdi arkadaşlar. Dedi ki döverim lan ben bu mahalleyi. Allah'tan yukarı çıkmışım. Çıkmasaydım naneli limon olurdum. Bir şey diyeyim mi? Sen buna hangi dürbün taktın da hangi ne dürbün? Aynen bu şey altı x takılır ya buna. Takılır isteyen takar ama satır. Bir masumum döner kafalıyım. Ben bir masum döner kafalıyım. Ben masum bir döner kafayım. Ben masum döner kafayım. Selam. Arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Bir şey var mı yok mu? Babacım babacım. Gördüm gördüm gördüm. Aldığımız iyi oldu bunu. A K'yi takacağız. Ve şurada adam var, evet. Çöktüm baba ayarını. İleride mevzu dönüyor. Adam korkusundan bomba çekti. Abi. Tamam, kurtulduk. Buraya girince kurtulduk.
Oha, nereden çıktı bu? Nereden çıktı? Ama tanrım, nereden çıktı bu? Bunun arkadaşını öldürdüm, evet. Ya çık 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 çık. Abi ne? Abi iki kilo almışım, daha ne istiyorsun be kötü adam, bir eksine. Arkadaşlar bir eksi olması çok kötü bir şey. Arkadaşlar şimdi kamerayı açıyorum. Çok değişik bir görüntü yapacağım. üç, iki, bir, baba. Şimdi oyunda açacağım böyle. Wait, oyuna daha inerken böyle fight diye açacağım. üç, iki, bir, bye bye. Of. Dur lan, kapatamayayım. Kapat. Arkadaşlar talihsiz olaylarla videoyu açmayı unutmuşum. Pıçık pıçık. <laughs> Bu son elimiz olsun. Bir de ambar atalım. Sonra videoyu bitiririm zaten. Sıkıldım. Benim yavaş gücüm var abi. Arena eğitim kütüphane açmayayım, yok açmayayım. Arkadaşlar. Tarruz tarruz açayım mı? Oğlum bak arkadaşlar, buradan çıkacaksınız. Buna gireceksiniz. Sonra buna gireceksiniz. Sonra buna gireceksiniz. Sonra buna gireceksiniz. Derken başladılar. Yeneriz. kırk üç, kırk üç, elli, elli iki. Yemedik, yendik. Bu bitti, bitti, bitti. Bitti, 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 bitti. V S gelin. Ben sizi yenerim bebekler. I'm losing the game. And a blue game.
Team match, let's go.
Let's go. Özgürmüş adı. Sevmedim adını.
Hayır, hayır. Cinim. Öldüm. Nereden sıktın, nereden düştün, nereden bana? Ucuma gelin öldüreceğim, öldüreceğim. <laughs> Çok kötüyüm değil mi?
The blue team is in the lead.
Nereye yapıştı?
Killing spree for the blue team!
Uy.
The blue team is unstoppable!
Kör oldular.
The red team doesn't have a lot of time left.
Evet arkadaşlar, konuşmadık. Bir videonun da sonuna gelmiş buluyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Ve bay bay. Bu kadar. Bay bay.